Havaya bak be. Merhaba güzel insanlar. Ben Ali Kutluözen. Direkt konuya girelim. Şimdi bana bir soru geldi. Ali abi, yapay zeka yazılım mühendisliğini bitirecek mi diye. Hayır. Ne alaka? Neden? Şimdi yazılım işine birazcık girmiş olanlar bilirler ki her problem unique'tir, her solution da custom'dır. Yani bunların Türkçesi ne? Bilmiyorum. İngilizce öğrenin siz zaten. Onlar sizin için Türkçe öğrenmeyecekler. Siz İngilizce öğrenin. Burada yapay zeka tanımını hep yanlış yapıyoruz ve yanlış duyuyoruz. Gerçekten böyle kompleks problemleri çözebilecek bir yapay zeka ortada yok. Kralını getirsen dediğim gibi 3-5 cümle anca kuruyor. Belki sizi biraz kandırabiliyor ama bu yapay zekanın iyi olduğu anlamına değil, sizin kandırılabildiğiniz anlamına geliyor. Ya mesela şöyle, ben şimdi bir gözlük firmasında çalışıyorum, tamam mı? Ve işte bizim müşterilerimizle olan ilişkilerimizi düzenleyecek bir yazılıma ihtiyacımız var. Kim yapıyor bunu? Bunu yapıp satan biri var mı? Diyelim ki böyle satılan şeyler var işte, HubSpot bilmem ne alıyorsun, üyelikler. Tonlarca gene database'ini kurman gerekiyor. Yani bunları yapmak için bir insana ihtiyaç var zaten. Bunu böyle olduğu gibi bizim şirket için birebir yapan bir şirket yok. Bu yazılımları parça parça sağdan soldan satın alıyorsun. Ne alıyorsun? Bilmem ne database şirketinden bir üyelik alıyorsun. Bilmem nerede hosting alıyorsun. Birisine bunu özellikle yaptırman lazım. Çünkü senin müşterini sadece sen biliyorsun. Senin müşterinin datasının ne şekilde olduğunu, yani müşterinin işte gözlük boylarının verisini saklıyoruz. Gözlüğün rengini mengini saklıyoruz. Bunları böyle hadi gözlükçüler için yazılım yaptık diyen bir şirket veren biri yok. Bir de şu var. Yapay zeka böyle aşırı büyük kompleks problemleri çözebilen bir seviyede henüz değil. Kompleks problemleri şöyle çözüyor. Labirentten çıkıyor, güzel cümleler kuruyor, sesi yazıya çeviriyor, yazıyı tahminlerde bulunabiliyor gelecekle ilgili ama tahminde bulunuyor derken kafanızda da şöyle bir şey canlanmasın. Yapay zekada bir şey var böyle, kablolar çıkıyor etrafından. 2028 yılında ekonomiye bak, öyle bir şey gerçekten yok. İstatistiksel sonuçlara varıyor. Bunlardan bahsetmiştik. Öbür videoları izleyin oğlum, beni konuşturmayın böyle. Yazılım, yani işin özü şu. Yazılım her zaman custom, özel, özel çözüm gerektiriyor. Basit bir web sitesi bile kursanız biliyorsunuz bak şey diye bir şey yok. Bir tane template indirim, basayım gitsin satayım diye bir şey yok. İndiriyorsun template'i. O template'i bile o basit bir mesela bir berber için bile saatlerce değiştirmen gerekiyor. Logosu uymuyor. Bir WordPress kuruyorsun mesela. 50 tane plugin lazım oluyor. Bunları hani bulup da koyabilecek bir yapay zeka, onları düşünecek bir yapay zeka henüz yok. Zaten bu feasible da değil yani. Bunu yapmanın maliyeti siteyi build etmenin maliyetinden daha yüksek olur büyük ihtimalle. Pluginler gerekiyor, database'in yapısı uymuyor. Senin o kadar çünkü spesifik ihtiyaçların var ki o siteyi kurmak için. Adam diyor ki rezervasyon da yapabilsin ama böyle böyle müşterilerin de saç renklerinde bilmem nesinde girebilsin. Bunu çat diye sana verebilen bir yazılım yok. Bunu sen gene bir işi bilen bir insan o adamla konuşacak. Ondan tek tek işte requirement'lar alacak, yazacak, çizecek. Sonra bunu gidecek programlayacak. Sonra denetecek, feedback alacak. Bu bahsettiğim süreç yani insan bile zor yapıyor, tamam mı? Yapay zekanın iyi olduğu yerler var. Bir de burada insanların iyi olduğu yerler var. O ikisi birbirine tam şu anda henüz karışmıyor. Hele hele yazılım mühendisliği, ya eğer yazılım mühendisliğini de yapay zeka ele geçiriyorsa arkadaşlar bu işten korkabilirsiniz. İşi gücü tası tarağı toplayın, gidin başka gezegene. Evrim yarışını kaybettik gibi bir şey oluyor o zaman. Neyse, bunu ne kadar uzatacağım bilmiyorum. Millet geliyor geçiyor, benim dikkatimi dağıtıyor. Geldi durdu orada. Ya niye duruyorsun ya? Beni mi dinliyorsun? Güzel esiyor ha. Neyse, neydi cevap? Yapay zeka yazılım mühendisliğini ele geçirmiyor. Geçirmez. Hayır. Neden? Çünkü Problemler çok unique, solution'lar çok custom. Kısa bir video oldu. Beğendiyseniz like'a basın, beğenmediyseniz dislike'a çift tıklayın. Geri geleceğim, buralardayım. Görüşürüz. Bir kameraya bakıyorum, bir kendime bakıyorum. Yanlış anlamayın, alışacağım.